Arkadaşlar günaydın. Maskemin güzelliği. Şimdi ben bugün farklı bir şehire gidiyorum. Deniz kenarına. Daha doğrusu okyanusa girmeye gidiyorum.
I said, like, you know I'm gonna end now. And he said, no, I just said, like, you know, like, I said, he said, you
No, I don't give a about that. Arkadaşlar asla nereye gittiğimi bilmiyorum. Ama bir sürü halinde trenden indik. Ve insanlar nereye gidiyorsa ben de oraya doğru gidiyorum. Size bir şey göstermek istiyorum. Şoklardayım. Bir dakika. Pardon. Böyle mi gitmem lazım? Şu yukarıdan mı gideceğim peki?
Buradan da gidebilirsin ama buradan daha uzak. Mesela buradan Fountainhead. Sonra daha aşağı yürümen gerekiyor.
He.
Ama buradan mesela düz gidersen aşağısı.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Şurayı çek. İnanamıyorum. Asla yolumu bilmiyorum. Nereye çıkacağımı da bilmiyorum. Baksana böyle bir şey. Kendimi Türkiye'de hissettim ya. Beşiktaş'ta gibiyim. <laughs> Ağlayacağım. Ay, düşüyordum. Her yeri Türkiye ile karşılaştırmam ve Türkiye'ye benzetmem. <laughs> Canım ülkem. Az kaldı. Arkadaşlar ağlayacağım. Bu nasıl bir kalabalık? İnanamıyorum. Neden bir tek denize benim geleceğimi düşündüysem? Nereye düşüyorum? Ya imkansız ya benim şurada denize girmem. Abba. Benim kesin başka bir yere gitmem lazım. İnanmıyorum. Bir yere gidemedim tabii ki. Çünkü zaman kaybetmek istemedim. Burası çok kalabalık ama. Kuytu köşe bir yer buldum yolun kenarında ve aşırı yandım. Çok yandım ya. Daha saat 2.30, 8:50'de dönüş trenim. Güneşleniyorum. Eşyalarımı bırakıp bir kere denize girdim. Ama bir şey olmadı. Herhalde yine girerim. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Çok sıcak. 36 derece falan.
Çok tatlı. Çok güzeller ya. İçine çeksem ayıp olur mu acaba? Şöyle milletin içine. Küçücük bir mutfağı var. Bakın. Daha şuradan ben bir fotoğraf çekeyim. Ay böyle olduğu zaman çekenlere sinir olurdum da şu anda yani yapacak bir şeyim yok. Yangın çıkmış bir yerde. Aa. İnşallah station'da değildir. Ya da yani inşallah insanlarda bir şey olmamıştır. Öyle bir koku var ki. İnanmıyorum. Öf. Her tarafı duman sarmış. Ay yazık ya. Ay inşallah kimseye bir şey olmamıştır. Abi istasyona giden yol kapalı. Aa. Ay inanmıyorum. Ay çok kötü bu arada ya. Sinirim bozuldu. Ta. Peki. How can I go to Taksim? Buradan gidemeyeceğime göre şuradan gideceğim ben. Nihayet gelebildim ya. Çok güzel. Tren istasyonlarına bayılıyorum. Şurası göstermek istiyorum. Çok güzel. Yanlış trene gelmişim. Tekrar yukarı çıkıp karşıya geçeceğim. Ay Allah'ım benim bu yollarda bu başıma gelenler. Bu merdivenlerden 20. geçişim. Çünkü biri diyor ki platform 2'den kalkacak, biri diyor ki platform 3'ten kalkacak. Platform 2 bu tarafta, platform 3 bu tarafta. Sürekli merdiven inip çıkıyorum. Arkadaşlar, videonun sonuna geldim.
Yolda gelirken yangını çektim zaten, yangın dumanı. Ya üstüm resmen şey kokuyor şu an. İs kokuyor. O derece bir duman vardı. Çok korkunç. Aşırı kötü. Yani kül olmuş olabilir. Böyle bir duman yok. Kokusu çok kötüydü. Bunun haricinde gün çok güzel geçti. Herkes yalnız ne yapacaksın? Yalnız sıkılırsın. Yalnız bir yere mi gidilir? Yalnız denize mi gidilir? Efsane güzel geçti. Bütün gün yattım, kitap okudum. Telefonla bu çok nadir baktım. Bir yarım saat çalıştım yine telefonumdan. O kadar. Onun dışında 3 kere denize girdim. Yanımdaki insanlarla konuştum. Onlara çantamı emanet ettim. Onlar da bana emanet etti. Sağ olsunlar. Nasıl kapatacağım ve size bir şey göstermek istiyorum. Büyüklüğüne bakar mısınız? Neyse. Yarın pole dance'e gideceğim. Daha heyecanlı bir gün benim için. Hazırlık işleri. Bu arada yine bir şey söylemek istiyorum. Benim yanaklarım nedir? Yanaklarım çok kötü yanmış. Bu yanaklarımın hali nedir ya? <laughs> Böyle kırmızı kırmızı. Haydi gibi olmuşum. <laughs> Çok komik. Kız ben ne kadar yanmışım. Abo. Buram beyaz kalmış. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ay peki buram? Peki oram? Hala trendeyim arkadaşlar. Biraz yapacağım. 5. kapıdan çıkmam gerekiyormuş şimdi. Bomboş tren bu arada. Arkadaşlar gerçekten bunun başıma geldiğine inanamıyorum. Bir tren istasyonundayım. Ve son tren gitmiş. Bu arada gerçekten benim hiçbir suçum yok. Çünkü ben treni bağlantılı aldım. Yani 22.24'te buraya inip 22.31'de buradan diğer trene bineceğim. Sonra da işte oradan da bir tane daha iki kere aktaracaktım. Bize hiçbir şekilde bir bilgi verilmedi geç kalacağına dair. Allah'tan 2-3 kişi var benimle beraber şu an aynı durumda olan. Şimdi taksiyle gideceğiz. Tanımadığım 3 kişi. Önemli değil de o. Burada kaldım. Şu an bekliyoruz. Böyle bir şans mı diyeyim artık, şanssızlık mı? Yangınıydı bilmem nesiydi. Bu neydi ya? Diğer arkadaşlar da yerde oturuyor. Kadının çocukları içeride bir odada. Ben de burada. Çocuğa diyoruz ki peki taksi ne zaman gelecek? Bilmem diyor, değişir. Tam bir saat oldu geleli. Hala bekliyoruz. Bu trenle değilmiş.
If you see something that doesn't look right, speak to staff or text the British Transport Police on 61016. We'll sort it. See it, say it, sorted.
This is the longest turn in Basingstoke. Never ending.
Arkadaşlar dün en son sizi takside bırakmıştım. Taksiden indiğimizde istasyon kapalıydı. Bir saat taksi yolculuğu yaptık. Sonra benim şarjım bitiyordu. Çünkü ben her şeyin yoluna gideceğini düşünerek telefonumu şarj etmemiştim. Yolculuğumun nerede başlayıp nereden biteceğini bildiğim için nerede biteceğini. İstasyon kapalıydı. İndim. Uber'imi de silmiştim ben application'larda, yani hafızam açılsın diye. Sonra yükleyeyim dedim, hani bu saatte saat 12 miydi 1 miydi neydi indiğimizde. Bu saatte dedim otobüse gitmeyeyim, Uber'le gideyim. Uber'i indirmeye çalışırken de Apple Store hata verdi. İşte yeterli alanınız yok diye. Ve benim %8 şarjım vardı. İki seçeneğim vardı. Ya şey açacaktım, hafıza açıp Uber'i yükleyip Uber çağıracaktım ve orada da telefon kapanabilirdi. Onu cesaret edemedim. O yüzden ikinci şansıma otobüsle gideyim dedim. Dondum. Biraz da yandığım için böyle şey yaptı bende. Ateş mi yaptı artık neyse. Otobüs bekledim. Tir tir titriyorum ama şöyle falan titriyorum. Otobüse bindim. Sonra tekrar aktarma yaptım. 2.30'da evdeydim. O yüzden pert bir halde yani videonun sonunu çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi dansa gidiyorum. Odam aşırı dağınık bu arada. İnşallah odamı görmeden size şöyle kendimi göstermek. Ayakkabı giymekten vazgeçtim. Şöyle yaparım. Falan. Çok yandım bu arada. Ay arkası çok dağınık. Umarım hoca video çekmeme izin verir. Video çekmeme izin verirse ikinci videom dans videom olacak. Yani aslında bir videoda hem dünkü yaşadıklarımı hem de bugünkü dansımı izleyebileceksiniz. İlk dersim orada pole dance'de. Yani direkt dans aslında Türkiye'deki karşılığı ama Türkiye'deki karşılığında aklım kekeme oldum. Aklımıza çok hoş şeyler canlanmıyor ama buradaki karşı yani, neyse buradaki karşılığı daha böyle şey. Şöyle düşünelim. Karşılıkları bırakıyorum. Vücuttaki bütün kasları çalıştıran bir dans çeşidi. Ben de hiç denemedim. Gidip göreceğim şimdi. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Eğer yapabilirsem, birazcık da olsun umut varsa birazcık devam edeceğim. Ay. Şimdi artık geç kalmadan gidiyorum. Umarım hoca izin verir ve video çekeriz. Arkadaşlar derse geldim ve hoca video çekmeme izin verdi. Hadi yine iyisiniz. Ayarlayabilirsem.
Okay. Yeah, let's go for it. Dip turn.
Arkadaşlar, evet, maskemin güzelliği. 2 gündür maskelerim arkadaşımdan, Gözde'den. Efsaneler ya. İnsanlar ben fotoğraf falan <laughs> çektirdi bu maskeyle. Şimdi dans dersinden çıktım. Derste hafızam doldu ya derste. İnanamıyorum. Bir baktım kapanmış video. Neyse, bilmiyorum, hiç kontrol etmedim. İnşallah çekebildiğim kadar çekmişimdir. Bu hafta sonumun da sonuna geldik. Güzel bir video çıkacağını düşünüyorum. Bakalım diğer videom ne olacak? Büyük ihtimal Türkiye'de çekmiş olurum. Türkiye'ye gittiğim zaman. Bunun editlemesi falan anca zaten benim 2 haftamı alır. Siz bunu izlerken ben belki Türkiye'ye giderim. Hala pasaportumun sonucunu bekliyorum. Şimdi pazartesi sendromuna hazırlık yapmaya başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.